Merhabalar, saat biraz geç, bu yüzden sessiz konuşmaya çalışacağım ve bakın yanımda ne var. Hayatımda aldığım en pahalı şeydi galiba, 26.400 lira. Fena girdi ama gerekliydi. Şimdi bakacağız, açacağız, hani bilmiyorum, kutu açılımı gibi olacak biraz. Biraz üniversiteden falan konuşuruz hani. <laughs> Bilmiyorum nasıl bir şeyler olacak. Şu biçim yırttım biraz. Üniversite için gerekliydi zaten laptop sunumunu hazırlamak için, hani klasiktir o zaten. Bunun dışında Word falan ben çok fazla kullanıyorum ve telefondan zor oluyor. Kurgularımı yazarken falan kullanıyorum. Öyle. Bir de CV'me koyabilmek için sertifika topluyorum. Sertifika topluyorum sanki öyle ağaçtan falan alıyormuşum gibi. Onun için de internetten derslere falan katılıyorum. Bununla çok daha kolay ve verimli olur. Sizi nereye koyacağım bilmiyorum şu an. Videonun editiyle de çok uğraşmak istemiyorum. O yüzden işte kem küm falan yaptığım yerleri kırpmayacağım. <laughs> Saat gece yarısına geliyor. Açım. Noodle yapıp yemek yiyeceğim. Bu yüzden editle uğraşasım yok. Şimdi ben sizi nereye koyabilirim? Şuraya koysam ışık buradan vuruyor değil mi? Şöyle bir dakika. Kapak içinde bu. Bu bir dursun bakayım. Şimdi açıyorum. Abi çok güzel bak. Benim bir çantam vardı zaten, sırt çantam. Dağ çantası gibi. Bu daha medeni, daha insansı duruyor. Laptop çantası. Abi çok güzel ya. Monster bana sponsor olur musun lütfen? Paraya ihtiyacım var çünkü bütün birikimimi buna yatırdım. Cart. Duydun mu huysuzcuğum, bir şey cart etti. Yepyeni kokuyor. Şöyle yani. Abi mükemmel bir şey ya. Yalar yer yutarım bunu ben. Şimdi esas kısma geçiyoruz. Abi karanlık mı çıkıyor? Yo, iyi sanki, bilmiyorum. Nasıl açılacağından hiç emin değilim. Kurcalayacağım. Oldu. Buradan görebiliyor musunuz? <laughs> Bir dakika. Bu mükemmelliği biraz yakından görmeniz lazım. Bir saniye.
İçinde bir sürü evrak mevrak bir şeyler var. Kullanım kılavuzu falandır muhtemelen, hiç okuyamayacağım. Oy oy ve boom ve oh. <laughs> Abi tabii gökten ayet iner gibi o kadar uhrevi bir şekilde açılıyor ki. Bir dakika. Ah, ortalık darmaduman. Sırtım acıyor. Getirin, taşımak zordu biraz. Yepyeni kokuyor. Oh. Şunun ne olduğunu anlamam biraz zaman aldı ama flash gayet şekilli şüküllü. Şöyle. Göremiyorsunuz ki abi ya. Bir de göremiyorsunuz diye size kızıyorum. Ben açıyı düzgün ayarlayamamışım. Dun, tırdı, tırdı, tı, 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 tı. Burubum, burubum, bum, bum, bum. Şöyle. Güzel. 26.000 girdi ama buna değer. İnşallah yeni üniversitemde bol bol kullanırım. Kurgularımı yazmak için de kullanacağım zaten dediğim gibi. Bunun dışında söyleyebileceğim şu var. Beraber Çalışalım serisine yeni videolar gelecek. Ders çalışırken işte sertifika almak için canlı derslere girmişken veya İngilizce öğrenirken falan bunu kullanacağım kütüphanede ve ekranda bol bol göreceksiniz zaten kendisine. İsim bile verebiliriz hatta. Yorumlarda isim önerisi alabilirim. İsim önerilerine açığım. Bu şekilde. Bak asalete bak, açılışa bak. Çok heyecanlıyım. Çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Şurada gitarım var. Arkada duruyor, bilmiyorum gördünüz mü? Güzel. Hoş. Hoşdur. Müthiş. Garip sesler geliyor. Çok havalı. Abi beni görmeniz önemli değil. Önemli olan laptopu görmeniz. <laughs> YouTube nerede şimdi bunda? <laughs> Abi YouTube nerede, bir dakika. Aa, internete falan bağlı değilim. Daha onları falan halletmem lazım. Uğraşacak bir ton şeyi var. Yaptıktan sonra YouTube hesabımı falan da buna gireceğim. <sighs> Böyle. Hanemize hayırlı olsun.